Çok güzel oldun, çok güzel oldun, çok güzel oldun. Çok... Bu ne halin?
Nereye gidiyorsun?
Anne bak. Arkadaşlarla çıkacağım.
O ne? Çabuk çabuk hadi.
Anne hayır.
Üstünü değiştir hemen.
Hadi başladın mı?
Oraları direkt atamıyor muyum?
Başladın mı? Ya niye söylemiyorsun?
Evet arkadaşlar, burada bir hata oldu, bu yüzden yapamadık.
Ya Perihan bugün de işte çok kötü bir başım ağrıyor.
Şimdi başlıyor.
Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Bizim kız nerede?
Bilmiyorum, gitti gelmedi hala.
Allah Allah. Gel.
Ay anne, bugün günler çok güzeldi.
Nerede kaldın yavrum sen?
Çalışıyorduk arkadaşlarla.
Ha tabii çok çalışıyorsun sen zaten.
Ya anne ama hep böyle yapıyorsun.
Yok yok yavrum çalışıyordur, ona bir şey denmez.
Bak işte babam da doğru söylüyor.
Hep babanın tarafını tutuyorsun zaten sen.
Biraz daha, biraz daha. Değil, hadi hadi.
Artık tableti bırak bence.
Ya anne of ya, ne yapıyorsun ya?
Anne deme bana.
Ne diyeyim? Teyze mi diyeyim? Allah Allah.
Kayıt. Artık kalk. Sana kalk kalk.
Of.
Saat 12 git bakkala.
Ya ne bakkalı anne ya?
Kanser ettin beni.
Tövbe tövbe ya.
Kalk.
Ya anne. Yeter ya yeter. Anne kalk artık kalk, her şeyi ben yaptım ya.
Kızım lütfen, çok hastayım.
Vallahi yeter ama ya. Of.
Öleyim de kurtul istersen.
Uf anne ya.
Değil mi? Bu ne? Bu halin ne kızım? Kime çektin sen?
Anne sana tabii ki de. Nasıl şu an?
Hiç derslerine bakmıyorsun. Hep tablet, hep tablet zaten.
Ama anne bu teknoloji.
Tamam bir dakika. Yani anne niye kızıyorsun, çocuğun ne suçu var? Teknoloji bu sonuçta. Tamam ya gel ya, Allah'ım ya kıyamam sana.
Hep sen yüz veriyorsun zaten buna.
Of anne ya. Ay anne dayanamıyorum.
Tabii kızım sabredeceksin. Ben seni 9 ay karnında taşıdım.
Oh, anne dayanamıyorum. Oh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir video hazırladık. Ben Ceren.
Ben Ece. Ben Beyza.
Ben bir öğrenci rolünü, yani bir kız çocuğu rolünü oynadım. Beyza ise.
Ben anne rolünde oynadım.
Ece de yerine göre değişti.
Ben bazen kameraman, bazen de
Güzel çekimler yaptığına inanıyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlarım bir şey ekleyecek mi?
videodan sonra görüşürüz diyeceğim.
Hayır. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
<laughs> Anne görüşürüz. Bu ilk videomuz inşallah beğenmişsinizdir.